Şu an dağa çıkıyoruz. Daha doğrusu kayalık alanlara. Gördüğünüz üzere burada yatıyorlar. Şu çok affedersiniz bir deyiş vardır. Öküzün terine baktığı gibi ama bu öküz değil, inek galiba. Şu da boynuzu var onun ya. O öküz, bu da öküz. Erkeklere öküz deniliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Dişilere inek ama yanlış biliyorsam lütfen yorumlara yazın. Nasıl kamufle olmuşlar? Kamufle olan inekler. Emre Hoca'nın yeri deyince ne anlıyorsun? Sadece matematik dersi mi yapıldığını düşünüyorsun? Siz de öyle mi düşünüyorsunuz? O zaman büyük yanıldınız. Doğa yürüyüşleri, vloglar. Bum bum bum. Enes geri döndü. Ayağında terlik vardı. <laughs> Oğlum niye konuşuyorsun? Geri döndün dedim senin için. Neyse buraları montajda atacağım. Sen yoksan sus o zaman. Hala konuşuyorsun. Atacağım buraları. Ne diyorsun? Çocuklar doğayı sevin. Doğaya muhtacız. Muhtacım gözlerine. Muhtacım. Buralar çok ıssızmış. Bu yaptığımı lütfen evde denemeyin. Gerçekten tehlikeli. Yani evde deneyemezsiniz de. İşte başka yerde denemeyin. Gerçekten tehlikeli. Şu arkadaki görünüyor mu? Arkadaki kayalığa tırmanacağım. Hatta şöyle göstereyim. Hayır, yılan falan da çıkabilir. O sebepten tehlikeli.
Şu an var ya net böyle ayin falan yapılır ya. Öyle bir yerdeyim. Bakar mısın şu ortama? Çıktığım yere bakar mısınız? Şaka yapmıyorum. Burası gerçekten tehlikeli. O yüzden lütfen böyle yerlere çok fazla çıkmayın. Ben neden çıkıyorum? Çocukluğumdan beri her yaz geldiğim, çıktığım yerler. O yüzden alıştım. Benim için de tehlikeli tabii. Eğitimini almadım ama kendi kendime eğittim diyebilirim. Tekrar söylüyorum. Siz bu tarz yerlere alışkın değilseniz kesinlikle çıkmayın. Burada bir mağara var. Yani ciddi ciddi mağara oluşmuş orada. O mağaraya gideceğiz. Sırf sizin için. Ben de merak ediyorum da. Yalan. Bir yandan biraz çekiniyorum. Neden çekiniyorum? Çünkü kayalar üst üste oturmuş. Biraz tehlikeli. Ama bir yandan da çok merak ediyorum. O yüzden gireceğim. Mağara gerçekten büyükmüş bu arada. Şu an flashla çekiyorum ama çok bir aydınlatma sağladığını düşünmüyorum. Şuradan başlıyor. Böyle kayaların üst üste geldiği bir mağara yani. Size nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten şurada inceliyor, daralarak gidiyor falan. Şuralar falan da geniş ama tabii ki de buralara girmeyeceğim çünkü sebepsiz yere sırf merak için buraya geldim, gördüm, yeter. Buradan böyle çok saçma bir yerden geldim ya. Buradan nasıl geçeceğim ben? Oradan gitsem ağaç var orada da. Buradan nasıl geçeceğim ben ya?
O yola alternatif olarak şöyle dik bir yol buldum. Evet, dediğim gibi buralar tehlikeli. Tahmin edin yolumu nasıl buldum? Tahmin. Videonun başına giderseniz bir sesi kullanarak buldum. Ne sesi? İnekler. Aynı zamanda piknikteki insanların da sesleri geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Tamam abi.
YouTube mu?
YouTube.
YouTube ha, merhaba.
Ne söylemek istersin? Mesela abone olun falan.
Merhaba. Abone olun.
Abone olun.
Videoyu beğenin, beğenin, beğenin.